Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Selamünaleyküm. Şu an Yıldız Baba Türbesi'ndeyiz. Evet, şu an Yıldız Baba Türbesi'ne giriyoruz. Selamünaleyküm.
Yok, burası bir şey yok. Burası. Şu ya, büyük olan. Heh. Burası. İşte Yıldız Baba Türbesi. <clears throat> Safranbolu'nun Aslanlar semtinde Yıldızlar Sokak'ta bulunan ve yörenin son zamanlarda en sık ziyaret edilen türbelerinden birisidir. Asıl olarak Yıldızlı Dede olarak da bilinen mezarın uzunluğu 6 metre, genişliği 3 metredir. Son zamanlarda Yıldız Dede olarak asıl mezar değil de yanındaki küçük mezar ziyaret edilmektedir. Asıl Yıldız Dede mezarının kitabesi kırık olduğundan Yıldız Dede'nin kim olduğunun, nerede geldiği ve gerçek bir şahsiyet olup olmadığı hakkında bilgi yoktur. Kitabenin parçaları ise mezarın tamiri esnasında dağılmış ve bazı parçaları tamiratta kullanılmıştır. Bazı kaynaklarda buradaki mezarın Hacı Bayram Veli dergahının kollarından Celvetiye Şeyhi Mehmet Efendi'ye ait olduğu söylenmektedir. Mehmet Efendi'nin ise Horasan'dan geldiği Bahattin Gazi ve Gören Türbesi'nde Medfun Abdullah Efendi ile ilgisi olduğu şeklinde rivayette mevcuttur. Bu türbede, bu mezarda başka 10 adet yatır mevcuttur. Bunların içinde Yıldız Baba'ya ait olduğu sanılan ve bu şekilde ziyaret edilen mezarda kitabe vardır. Bu kitabede yer alan yazıda Nakşibendi hulafalarından 1304 şeklindeki ibare okunabilmektedir. Yazının diğer kısmı ise bilinçsiz yüzünden sıva harçlarının altında kalmıştır. 1304 yılı hicri olup miladi olarak 1886 yılına tekabül etmektedir. Ve bu tarih ise bu mezarda yatan Nakşi Şeyh'inin ölüm tarihi olmalıdır. Türbedeki diğer mezarların kitabelerinde de şu yazılar okunmaktadır. Ortadaki mezarın kitabesinde bu yıldızlar vatan tuttu, Ciyar ve civar evliyasından Sadrazam Seyit Ali Paşa ve Zade Aziz Bey yatmaktadır. Bu kitabenin en büyük diğer ve bölümü beton içinde kalmıştır. Bu kitabeden de anlaşıldığı gibi öteden beri halkın hürmet ve rağbet gösterdiği bu Yıldız Dede Türbesi'ne yörenin ileri gelen ve din ve tasavvuf büyüklerinin vefatlarında buraya defnedilmiştir. Yine bu türbenin de ilk girişinde yan yana iki mezar bulunmaktadır. Bunlardan birisi kitabenin Nakşibendi Şeyhlerin İsmail Siracettin El-Şerif ve El-Şerif Şeyhül Efendi Halifesi Hacı Fatma Şerif Hanım'a aittir. Bu kitabede de adı geçen hanımefendinin doğum ve ölüm tarihleri Hicri olarak 1247, 1321'de yer almaktadır. Hicri 1247, miladi olarak 1831 tarihinde Hicri 1200 ve 1321 tarihinde 1903 tarihine tekabül etmektedir. Bu duruma göre Hacı Fatma Şerif Hanımefendi 1831 tarihinde doğmuş ve 1903 yılında tarihinde de vefat etmiştir.
Türbe içinde bulunan mezarlar ile okunabilen kitabının anlaşıldığı kadarıyla de Yıldız Baba Türbesi ve Yıldız Baba adı en az 6-7 asırlık bir geçmişe sahiptir. Yıldız Baba adı üzerinde yol çıkıldığında ve daha sonraki dönemin alemi şeyhi ileri gelenlerinin vefatlarında buraya defn edilmeleri dikkate alındığından Yıldız Baba'ya tarihi şahsiyet olduğu, yöreye ilk gelen Müslüman Türkleri İslam'ı öğretmek amacıyla yöreye gelen bir ulu kişi eren ermiş olduğu akla gelmektedir.
Maşallah.
Ruhuna El Fatiha.
Türklerin evet. İşte Hacı abim anlattı. İlk gelen Müslüman Türklere İslam'ı öğretmek amacıyla yöreye gelen bir ulu kişidir. Maşallah. Evet. Maşallah ya maşallah. Allah bin katı razı olsun böyle insanlardan ya.